Geçmiş olsun, ne oldu? Bir anlatır mısınız?
Trenin içinde bir patlama oldu.
Evet.
iki üç bayanın falan yüzü falan yandı gibi gördüm. Hatta bir izdiham gibi bir şey oldu.
Sizin bulunduğunuz vagonda mıydı patlama?
Bizim bulunduğum vagonda oldu.
Ya içeride mi oldu, dışarıda mı oldu?
İçeride.
Nasıl bir şeydi yani? Hani elektrikten dolayı mı acaba? Yani pano, pano tarafından mı?
Pano tarafından oldu gibi, alev topu gibi bir şey oluştu yani. Bayağı
Efendim koku falan geldi mi öncesinde?
koku gelmedi, bir anlık patlama oldu.
Sizin isim neydi? İsim, soy isim?
Hüseyin
Soy isim neydi Hüseyin Bey?
Yılmaz.
Peki.
Kaç kişi vardı içeride?
Bayağı yoğun içerisi.
Nereden bindiniz trene?
Şirin yerde.
Su içsin, bekleyelim arkadaşlar.
Hangi yöne gidiyordu?
Yani
Siz için su için.
Kendine
Hangi yöne gidiyordu?
Abi indirsene.
Alsancak buraya.
Geçmiş olsun.
Kaldığımız için yüksekte hepimiz kendimizi attık aşağıya. Ve buraya kadar yürüdük.
Yürüyerek gelmişler.
Yürüyerek geldik buraya kadar. Daha sonra ambulanslar geldi ve daha yeni alıyorlar arkadaşlarımızı.
Bu patlama nasıl oldu peki? Yani koku falan duydunuz mu hiç öncesinde?
E, koku yoktu, hiçbir şey yoktu. Bir anda sesle patladı, patlama sesi duyuldu ve ondan sonra da kapılar bir anda açıldı ortada. Durdu ve bir anda açıldı. Duman gelmeye başladı. Duman gelince hepimiz ister istemez attık kendimizi dışarıya.